Anker Soundcore sunar.
Bir ekmek, bir süt, bir de Head and Shoulders.
Head and Shoulders mı?
He.
Köpeğin olduğunu bilmiyordum.
Yok zaten.
Head and Shoulders saç ve saç derisini kepek ve yağdan arındırır. İki kat daha fazla koruyucu içerik bırakan formülü sayesinde kepeği yok eder ve geri gelmesini engeller. Head and Shoulders kullananların kepeği olmaz.
Yok zaten.
Head and Shoulders, yüzde yüze kadar kepek koruması.
I would like to ask your derby prediction on Monday.
Uh, obviously, as a Fenerbahçe fan, I uh, I would love to to win this game, and uh, I think it is possible because uh, the recent weeks, I think Fenerbahçe is is uh, in better form. Uh, I think they have a they have a better team at the moment. The players they brought into the team are really quality players, but uh, don't forget the, the it's a derby game and it's Galatasaray away, and it's it was never easy and it will never be easy to play play there. So it will be very interesting game for the for the fans, and uh, I can't wait to to the game, to watch it, to enjoy it. And uh, if you wanna tell me the result, I would. For me, it's doesn't matter for this game. Obviously, as a defender, I, I love to keep the clean sheet at the back. But in this kind of game, if you win one nil or if you win uh, seven six, it doesn't matter. Three points count. And uh, I hope that Fenerbahçe win. And uh, I go for uh, one three.
Fulleyelim. İnmenize gerek yok. Taşıt tanıma sistemiyle ödemeniz otomatik olarak gerçekleşecek. Ya bırak, niye ineyim ben? Vallahi bırakmam. Aracınızın deposuna takılan cihaz sayesinde akaryakıt pompası ve aracınızın plakası eşleştirildi. Ödeme yapmak için araçtan inmenize gerek kalmadı. E biliyoruz, kullanıyoruz. Ama latte'ye de inersin be abi. İşi için yolda olan, buraya gelince inmek için hep iyi bir sebep bulan insanların Shell'i. Hep ileride.
Anker Soundcore sundu.